Yes be! Oley be! Gol be! Gol be! Gol! Beril Hanım'ı izleyeceğim, izleyeceğim. Fakat siz o musunuz?
Evet oyum.
Gerçekten o musunuz?
Evet oyum hanımefendi.
Beyefendi, oyum oyum deyip durmasanıza ben yani gerçekten çıkartamadım ya. Bir yerden ısıracağım da. Boyacı mısınız?
Hayır o değilim. Aa, İlk defa bu soruya o değilim diye cevap verdim. Bak çok değişik bir duyguymuş ha.
Allah Allah, dur çıkartacağım. Ee, model misiniz?
O da değilim. Hoppa, iki etti.
Hmm. Aa dur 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 dur. Onlar Beril Hanım'ın misafirleri için ya, tırtıklama onları. Allah. Hey onu da ısırdın ama yerine bırakma istersen. Bu ne ya, Mübeccel nerede? Evde adamlar geziyor.